Merhaba sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım. Batı Koleji Okulu'nun dört A sınıfından Belinay Umay Altun ben. Bugün sizlerle birlikte katı ve sıvı maddeleri ayrıştırma yönteminden yüzdürme yöntemini öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi iki adet pimpon topum, biraz suyum, biraz da pirincim var. İlk olarak pirinçlerimi atıyorum suyun içine. Ve ardından pimpon toplarımı. Gördüğünüz gibi hafif olan maddeler yani pimpon topları suyun üstünde ve sert olan maddeler yani pirinç altta kaldı. Gördüğünüz gibi bu şekilde hafif olan maddeleri alabiliriz. Ve altta kalan pirinçlerimizi süzme yöntemiyle gördüğünüz gibi ayırabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size iyi günler dilerim.